2083'e kadar fırladı. Böyle bir şey yok.
Ne yapacağız? Eyvah başkan geliyor ben kaçtım.
Kaç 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 yürü yürü hadi ben idare ederim. Of of.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay başkanım çok kötü bir şey oldu.
Yine mi grev?
Hayır başkanım daha kötüsü.
Ne oldu?
GDO patlaması oldu. GDO'lu gıdaları kentlerde yasaklayıp kırsala pazarladık. Anadolu'da marjinal değişiklikler oldu.
Ee, iyi de biz bu GDO'lu ürünleri kime sokup kime satacağız?
Durum çok vahim başkanım çok çok.
Ekonomi çöker bana ne? Bebeğim biraz aşağı ortala. Oh. Oh, oha, oha. Allah!
Allah!
Bismillah!
Ay!
Buraya!
Ay!
Buraya kış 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 kış.
E, ba- ba- ba-
Ay kız niye böyle yapıyorsun? Dağıtırım ulan burayı.
ba- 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 Başkanım. O, o, o bir insan galiba.
Ben kimim ya? Ben kimim?
Sen insan mısın oğlum?
Biraz olsun beni rahatlattınız. Ay ama olmuyor. Geçen gün giyeceklerdi gelmediler. Bir gün pastaları pişiriverdim. Dağıtayım mı bu mekanı ben ha?
Allah!
Bana hareket kim yapacak? Ulan?
Sakin, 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 sakin. Good boy, good boy, sakin. Sakin. Bir dakika, bir dakika. Bu halin ne? Ne oldu sana? Nereden geliyorsun?
Pikniğe çıkmıştım. İki tane geyiğin saldırısına uğradım. İffetimi sonuna kadar korumaya çalıştım. Perişan oldum. Yediğim boynuzlar bile ne bakın ya.
Pardon. Geyiklerin cinsiyeti neydi acaba?
Ee, biri erkek geyik, diğeri dişi geyikti.
Geyikle de adam çözememiş.
E, e, yani e, e, başkanım e, bu böyle alt taraf bir garip bir tuhaf böyle bir şey olmuş buna. Bunun cinsiyetini saptamak lazım başkanım.
Ne oluyor orada? Ha? İneyim mi aşağı?
Allah! Allah! Ay başkanım.
Bizde kaydı erkek geçiyordu lan bunu.
Eh,
Bazen bir erkek gördüğüm zaman gülümsüyorum biliyor musunuz? Beylikdüzü'nde toplu taşıtlara şeye binemez oldum metroya ya. Korkuyorum ya.
Peki ne iş yapıyorsun?
Yeraltı dünyası benden sorulur anam.
Mafya babası
Ne babası ayol? Ay ne babası?
Allah!
Dağıttırırım ulan.
Allah!
Ne oluyor lan burada? Delikanlı var lan burada.
Ya pardon.
Ha? Delikanlı var burada anam.
Ee, e, ikide bir kime kızıyorsunuz?
Kendime kızıyorum bacım ya. Kendime kızıyorum ya. Biri beni düzeltsin ya.
Seni düzelten fena düzeltmiş canım. Bütün GDO'lu ürünleri bu yemiş anlaşıldı.
Aynı bedende üç kişi başkanım. Baksana.
Ya bazen bir kadın görüyorum çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz?
Oh.
Bazen de bir erkek canım çekiyor. Bazen de geyik canım çekiyor ya.
Oo, çok fantastik başkanım.
Hemen hemen organik gıdalar yükleyelim buna çabuk.
Kesinlikle kesinlikle belki düzelir başkanım evet.
Aa, canım çekiyor aşağı ineceğim. Canım çekiyor. Dur protokolün kenarına gideyim. Hanım. Hoş musun bu akşam? Aşkım hani balığa çıkacaktık?
Ay, ay, kocamı gören oldu mu?
Biri geliyor.
Kocamı gören oldu mu?
Nasıl biri?
Ya, pek pek tanımıyorum son zamanlarda.
Hı, merak etmeyin. O da kendini tanıyamıyor zaten.
Gördün mü?
Gördüm ben şu boynuz olan değil mi?
Ne diyorsun lan?
Ne yapıyor lan?
Ne diyorsun? Ne boynuz? Kocacığım, kocacığım. Baba, bana ne yaptınız?
Sakin ol. Sakin ol. Babanı geliştirdik. İstersen baba, gerekirse anne de olur.
Haydi lan anası beni. Ben, ben babamı istiyorum.
Kızım! Kızım! Ben artık senin baban değilim, halanım.
Baba.
Yarı yarıya da olsa halanım kızım. Bunların yüzünden oldu kızım. Bunların yüzünden kırsalı bitirdiler.
Ya.
Köylüyü, çiftçiyi bitirdiler. Büyük kentleri gökdelenleri diktiler. Bunlar yaptı.
Sizi hemen doğaya gönderelim.
Efendim?
Sizi doğaya gönderelim hemen.
Nereye? Ne
Bence de.
Doğa, doğaya, doğaya saralım.
yapacaksın?
Salalım gitsin, gitsin.
Vallahi.
Beni doğaya mı bırakacaksın?
Evet, sizi doğaya bırakalım.
Beni doğaya bırakacağınıza doğayı bize bıraksaydınız bunlar olmaz.
Sana diyor, bana
Ben de.
Sen tabii.
bana.
Herhalde sen tabii. Gel buraya çocuk yapacak.
Ya başkanım nereye gidiyorsun beni bırakıp ya?
Beni bu hale sen siz getirdiniz. Bırak genel sekreter misin nesin?
Ya.
Gel, gel Halime Hanım mısın nesin?
Hadi yürü yapalım. Hadi yürü, hadi yürüyorum.
Yürü.
Hadi, hadi, hadi.
Yürü tamam kız yürü. <laughs> Gel ulan batsın bu dünya. Batsın bu dünya.